Ay sahiden istemiyorlar mı Elif'i kız Müjgan abla?
Kendileri bilirler. Olan oldu. Elif artık Ömer'in karısı, istemeyip ne yapacaklar?
Ay kızı üzmesinler de.
Elif kendini korur, merak etme sen.
Ben bakarım. Kerem ödevlerimi getirecekti.
Ne haber?
İyidir. Aldın mı?
Aldım. Nasıl kalkacaksın altından bakalım bir tomar.
Kerem, gel çocuğum otur. Biz de çay içiyorduk. Nalan çay koy Kerem'e.
Dur ben de sana yardım edeyim.
Sema, bizim ev işi hızlandı. Şaka maka gidiyoruz buradan.
Ay aman bize de kötü olacak Müjgan abla be. Aslında ben de sana bir şey diyecektim. Hani biz şimdi Ali ile ev arayıp duruyoruz ya.
Hı.
Acaba diyorum burası olur mu? Bize verir mi ev sahibi, ne dersin?
Vermez mi? Verir tabii. Ben konuşurum ev sahibiyle.
Ay çok iyi olur Müjgan abla be.
Tamam canım.
Hayırlısı bakalım.
Yoruldun mu?
Yo. Öyle sıkılmıştım ki evde. Okul çok iyi geldi.
Yine de biraz oturalım şurada.
Tamam. Çok çalışmam gerekiyor Kerem. Ayvayı yedim yani.
Sana bir şey söyleyeceğim Nalan. Ben üniversite sınavına girmeye karar verdim.
Yapma ya.
Hı hı.
Ne oldu dünya turu? Ertelendi mi?
Yok. Üniversiteyi bitirince belki o işi seninle beraber yaparız.
Olur.
Olur mu? Yani gelir misin benimle?
Gelirim tabii. Ama önce şu okul işlerini halledelim.
Bak bu konuda yardımına ihtiyacım var.
Bu arada kafamdan da plan yapıp duruyorum zaten. Hemen çalışmaya başlamamız gerekiyor.
Tamam.
Ya şu taşınma işi nereden çıktı ya? Annem bugün bir ev daha görmeye gidecekti. Eninde sonunda birini beğenecek.
Boş ver, ben sana gelirim, merak etme.
Ha, bu arada bileklik için teşekkür ederim.
Ne bilekliği?
Hastanede koluma taktığım bileklik.
Ben takmadım ki onu.
Allah Allah. E kim taktı o zaman? Allah Allah.
Hadi.
Gel.